Dondurmanın en ikonik ortağı, hatta belki de onu daha da lezzetli yapan şey. Bir tahmininiz var mı? Ben size söyleyeyim. Külah. Peki hiç düşündünüz mü bu kıvrımlı çıtır çıtır lezzet bombası nasıl ortaya çıktı? Hikayesi biraz tesadüf, biraz da acil durum yaratıcılığı ile dolu. bin dokuz yüz dört yılında Amerika'da bir fuarda dondurma satıcısı
Ice cream.
dondurma kaseleri tükenince ne yapacağını düşünüyormuş. Tam o sırada yan tezgahta waffle satan bir adam varmış. Dondurmacı waffle satıcısına dönüp acaba waffle'larını kıvırıp dondurma koyabilir miyiz diye sormuş. Waffle satıcısı da neden olmasın demiş. Ve işte o anda dondurma külahı doğmuş. Ama külahın hikayesi burada bitmiyor. Bugün külahlar sadece dondurma için değil, dünyanın dört bir yanında farklı lezzetlerle de kullanılıyor. Mesela bir sokak lezzeti olan patates kızartmaları külahta servis edilirken Meksika'da külahın içine tatlı mısır ezmesi dolduruluyor. Hatta bazı yerlerde külahın içine çikolata sosu dökülüp üzerine dondurma konuyor. Neyse ki waffle satıcısı o gün dondurmacıya evet demiş. Yoksa şimdi deniz kenarında dondurmamızı yerken o muhteşem kıtır kıtır lezzetten mahrum kalacak. Bir sonraki videoda hangi günlük nesnenin hikayesini anlatacağım? Bu nesne olmasaydı belki de bugün yemeklerimizi saklayamıyor olacaktık. Merak ettin değil mi? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.